Muhtar, evet, muhtar bizim 2 yıllık yaklaşık burada takılıyor. Ama sürekli yani bir yere sabit değil. Gidip geliyor. Bütün mağazalar biliyor muhtarı, besliyoruz. Geçen burada bekliyorduk. Bir hanımefendi geçti, turisti galiba. Küçük bir süs köpeği vardı yanında. Muhtar birden agresifleşti, saldırmaya başladı. Ya biz de anlamadık. Normalde daha önce böyle bir şey yapmıyordu. Hani kadın aldı, evet, yukarı doğru muhtar şeye, köpeği ama kedi üstüne çıktı kadının. Biz bayağı bir böyle şey yaptık, şaşırdık. Öyle bir agresif bir kedi değil. Çok uysal bir kedi, sevecen bir kedi. Herkes yani seviyor, hiçbir şekilde saldırmıyor ama o gün ne olduysa bir saldırganlaşmaya başladı. Bir kendimi korumaya mı çalıştı, ne yaptıysa. Köpekte bir şey yok ama köpek iyi. Sahibi tam zamanında aldı, şey yaptı yani üstüne aldı. Biz şaşırdık yani muhtarın böyle bir şey yapmasına. Ama çok şükür şu an muhtar da iyi, köpek de iyi. Öyle bir şey oldu. Yani geçti gitti.
Ya olay anında orada bekliyordum öyle işte bakınıyordum. İşte her zamanki gibi gene buradan bir abla geçti. Kedi de orada duruyordu. Bir anda zaten kedi köpeği gördüğü zaman direkt önce bir hırladı. Bir dişlerini falan gösterdi, pençelerini çıkardı. Olay anında da kediye saldırınca da işte refleks olarak ayırmaya çalıştım ama olmadı. Çünkü çok sesliydi orası. Yani elimden geldiğince şey yapmaya çalıştım. Muhtar da zaten 2-3 yıldır buranın kedisi. Bizim kedimiz. Biz bakıyoruz sürekli, biz ilgileniyoruz şeyle, yemeğiyle falan. Ama ayıramadık. Maalesef olmadı. Ama iyi ki kadında da bir şey yoktu yani. Daha önce yok. Sadece bugüne özel öyle bir hırçınlaştı, bir agresifleşti. Daha önce hiç öyle şeyler olmadı.
Bence de ya. Ama Amerika'da çok var. Var ama her yeri ya ve çok uzak yerlere.